Merhaba arkadaşlar. Bugün size aritmetik operatörleri öğreteceğim. Nedir bu aritmetik operatörler? Artı operatörü. Artı operatörü iki sayının toplamını veren operatör. Yani int a eşittir beş, int b eşittir üç, int c eşittir a artı b. Şimdi a sayımız ne? beş. B sayımız ne? üç. beş ve üçün toplamını veriyor yani. A artı B beş ile üçün toplamı demek. Yani sekiz sayısı. C sekiz oluyor bu durumda. Sonra eksi operatörü var. Eksi operatörü artının tersi şekilde işlem yapar. Yani iki sayının farkını verir. Mesela double A eşittir üç buçuk, double B eşittir beş buçuk, double C eşittir B eksi A. B beş buçuk, A üç buçuk. beş buçuk eksi üç buçuk eşittir iki. C ikidir yani bu durumda. Ay. Çarpı operatörü var üçüncü olarak. Çarpı operatörü, operatörü iki sayının birbiriyle çarpımını verir. Mesela int a eşittir beş, int b eşittir üç, int c eşittir a çarpı b. A ile b'nin çarpımı nedir? üç kere beş, on beş. C bu durumda on beş oluyor. Ve son olarak bölü operatörümüz var. Bölü operatörü ise çarpmanın tersidir. Çarpmanın tersidir. Yani iki sayının birbirine bölümünü verir. Mesela double A eşittir beş, double B eşittir iki buçuk, double C eşittir A bölü B. beş bölü iki buçuk eşittir iki arkadaşlar. Yani C bu durumda iki oluyor. Şimdi biz Visual Studio'yu açıyoruz. Yeni proje oluşturuyoruz. Console app. Arit aritmetik operatörler. Ay. Evet. Şunu silelim. İlk artı ile başlıyoruz. Neydi? Int a eşittir beş, b eşittir üç, int c eşittir a artı b, console nokta write line C. Bakalım C bu durumda kaçmış? sekiz yazdı. Evet, C'miz sekizmiş. Sonra eksi eksi işte evet eksi operatörü işte. Onu deneyelim. Int A eşittir on, int B, bir dakika, nokta virgül koymayı unutmuşum. Int B eşittir beş, int C eşittir A eksi B. Bakalım C'miz kaç? C'miz bu durumda beş. Bu sefer çarpı operatörünü deneyelim. Int A eşittir beş, int B eşittir üç, int C eşittir A çarpı B. on beş yazdı. on beş, yani bu durumda C'miz on beşmiş. üç kere beş on beş. Şimdi bölü operatörünü deneyelim. Double A eşittir işte on diyelim buna da. Double B eşittir iki buçuk diyelim. Double C eşittir A bölü B. Şunu şöyle iki buçuk yapılmıyordu arkadaşlar. Yine hatırlatayım, ben bile unutuyorum arada. Bu virgül değil, nokta. Ne çıktı? dört. dört çarpı iki buçuk eşittir ondur arkadaşlar. Yani doğru. Sonra ne yapabiliriz? Int A eşittir üç, double B eşittir beş, float C eşittir üç nokta beş, ay, iki nokta beş, sonra byte D eşittir on. Şuraya F koyayım. Şimdi A B toplam, bir dakika, A, A B toplam eşittir A artı B double D C bölüm eşittir D bölü C. Şunu da int yapacağız o zaman. Int yapalım şunu. Tamam. Console nokta write line A artı B eşittir. Bu yaptığımı size anlatmıştım. D bölü C eşittir. Evet. Şuraya koyalım. <laughs> A, B toplam D, C bölüm. Arkadaşlar sesim biraz garip geliyorsa kusura bakmayın. Burnum tıkalı biraz, o yüzden geliyor olabilir. Arkadaşlar şimdi ben console nokta readkey koymuyorum programların sonuna, çünkü şu anda böyle açıldı eksi kısmından klasörden açılacak bir program yapmadık. O, onu yaptığımızda sık sık kullanacağız console nokta readkey komutunu. Şimdilik pek bir işimiz yok onunla. Tamam. Şimdilik maksat sadece bunları anlamanız. Daha program yapmaya geçmedik. Evet, çalıştıralım. Bakalım. A artı B eşittir sekiz de bakalım. A, B evet. A eşittir üç, B eşittir beş, sekiz doğru. D eşittir on, C eşittir iki buçuk. Bu da doğru. on bölü iki buçuk eşittir dört. Evet, bu derste öğreneceklerimiz bu kadardı. Diğer derste atama operatörlerini göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.